Dişilerle erkeklere. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya hayır.
Sonra bitirelim.
Başta 13. Bölge Müdürlüğümüze bağlı iller olmak üzere çevre illere hizmet vermekte. Yaklaşık 10-12 ilin yükünü çekmekteyiz. Merkezimiz 2015 yılında kurulmuş, 2016 yılından bu yana tedavi ve rehabilitasyon hizmeti vermekte. Kuruluşundan bugüne kadar yaklaşık 745 hayvan tekrar tedavi edilerek doğaya kazandırıldı. Merkezimizde idari kısım, triyaj bölümü, besleme odaları, ameliyathane, tedavi ve rehabilitasyon kısmından oluşmakta. Burada tedavi ve rehabilitasyon süreçlerini Kafkas Üniversitesi ve Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz arasında imzalanan işbirliği protokolü çerçevesinde Kafkas Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'ndeki çok kıymetli hocalarımızla birlikte yürütmekteyiz.
Biz burada doğada zarar görmüş, yuvadan düşmüş, bir şekilde yaralanmış hayvanlar tedavi süreçleri yürütülmekte. Kurumumuza gelen ihbarlar neticesinde ekiplerimiz giderek hayvanları alandan en kısa sürede alarak burada tedavi süreçlerini başlatmakta.